Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugünkü videomuz arkadaşlar, herkesin bildiği gibi ve popüler olan Game Guradian arkadaşlar, onun kurulumu yapacağım. Arkadaşlar e, bu videoda kesin bir çözüm yapacaksınız eğer benim hepsini yaparsanız, yani kesin yüzde yüz olacak. Her telefonda oluyor. E, ama bilmeniz gereken şeyler var arkadaşlar, hemen söyleyeyim onları da. Birincisi e, arkadaşlar, yüklediğiniz ne bileyim e, Webtekno Haber'de eğer indirdiyseniz genellikle otuz iki bit oluyor oyunun e, bit sayı şeyi. E, Happy Mod'dan indirdiyseniz bilmiyorum. Başka bir yerden indirirseniz bilmiyorum arkadaşlar, ama Webtekno'nunki kesin yüzde yüz otuz iki bit. E, çünkü ben kendim kurdum. E, kanalımda yok ama Discord'a gelen herkes bilir zaten benim Game Guardian'lı olduğumu. Bedran kardeşim de biliyor zaten, onda sıkıntı yok. Herkes biliyor yani. Arkadaşlar bunu kurmamız için oyunun, yani yüklediğiniz oyunun kaç sürüm olma, yani kaç bit olmasını bilmeniz lazım. Bir de telefonun bit şeyini öğrenmeniz lazım. Benim otuz iki bit telefonum otuz iki bit. Oyun ise otuz iki bit olduğu için onunla sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Şimdi ilk yapmamız gereken, aşağı vereceğim. Linki koyacağım aşağı. Ee, arkadaşlar o siteye geliyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi direkt linkten zaten buraya gönderecek. Arkadaşlar Game Guradian indir diyorsunuz. Ben e, Webtekno Haber'den indirdiğim için otuz iki bit olduğu için, kurulumda yaptığım için zaten bildiğim için de sıkıntı olmayacak. Kabul et ve indir diyorsunuz arkadaşlar. Bu sırada e, bazı kişilerin telefonunda virüs çıkabilir ama benim e, kaç iki aydır falan yüklü. Hiç de bir virüsle karşılaşmadım. Arkadaşlar şimdi benim bildiğim şu yukarıdaki arkadaşlar telefon için, yani bizim indireceğimiz şey bu. Bu ise benim bildiğim bilgisayarlar için. Yanlış da biliyorsam düzeltebilirsin arkadaşlar, sıkıntı yok. Arkadaşlar bunu indir diyorsunuz. Ve bu iniyor arkadaşlar. Bu bir insin. Hemen inmesi de zaten fazla uzun sürmez. Evet. Arkadaşlar şimdi e, bunu bir açmayın. En son açacağız, sıkıntı yok. E, eğer burada gözüküyorsa buradan da arkadaşlar e, hani böyle silmeyin. Kalsın bu ekranda. Arkadaşlar şimdi aşağı vereceğim Parallel Space. E, bu indirmeniz lazım arkadaşlar. Play Store'dan denerseniz hiç olmaz çünkü A P K olduğu için A P K şeyle açması lazım. E, benim aşağıda vereceğim Parallel Space e, bağlantısına giriyorsun arkadaşlar. Ben de e, kopyala şey yaptım. Şimdi arkadaşlar bir otuz iki bit var, bir de altmış dört bit var. Biz Webtekno Haber'den indirdiğimiz için e, bu sırada nereden indireceğimizi bilmiyorsanız benim kanalımda e, Car Parking dört nokta yedi nokta dört e, son sürüm nasıl indirilir onu var arkadaşlar kanalımda. E, oradan gidip de izleyebilirsiniz. Unutmazsam da aşağı linkini bırakırım. Şimdi arkadaşlar bu Parallel Space Ben çevirdiği için hatta İngilizce yapayım, kafanız karışmasın. Parallel Space gördüğünüz gibi otomatik Türkçe çeviriyor. Arkadaşlar buradan download the T is the free söyleyemezsem sıkıntı, e, kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi e, bunu bilmeniz lazım. Şimdi eğer e, telefonunuz e, yedi sürümse, yani e, yedi nokta sıfır sürümse bunu indiriyorsunuz. Eğer yedinin üstünse, yani artı dokuz sürümündeyseniz aşağıdakini indir, indiriyorsunuz arkadaşlar. Ee, biz e, otuz iki bit indireceğiz. Bu support arkadaşlar. Bu e, Parallel Space'i açacak e, uygulama. Bunu bir download arkadaşlar. Bu indirsin. E, T S G Play diyorsunuz arkadaşlar. Benim yedi nokta sıfır sürümü. Ben bunu aç, e, yükleyeceğim. Eğer dokuz nokta sıfır ise e, onun bir altındakini indirin arkadaşlar. Şimdi ilk başta yapmamız gereken şey Game Guradian Parallel Space. İlk başta bir bunu arkadaşlar kurmanız otuz iki bit support'u. Bu çok önemli arkadaşlar, yoksa Parallel Space açamazsınız. Ee, o yüzden çok önemli. Bunu açtığın arkadaşlar şu an Parallel Space'in ekranı size gelmeyecek. Bu support, bu açılacak otuz iki bitlik şey. Arkadaşlar e, Parallel Space'i de kuralım. Evet. Sizde virüs çıkarsa arkadaşlar onu e, ben bilmiyorum çünkü benim telefonuma hiç virüs çıkmadı. Hatta Chrome e, nasıl yaparsınız? E, ondan sonra parlak beyaz jant, iki bin H P, kamber, uçan araba, hepsini arkadaşlar çekeceğim teker teker. Arkadaşlar yüklendi, aç diyorsunuz. E, bir açsın. Evet. I to contain. Devam. İzin ver, izin ver, izin ver. Her şey izin ver. Evet arkadaşlar bu e, ben yanlışlıkla e, bir uygulama kullandım ikisini. O da büyük ihtimal Google'da, Facebook Friend'dir. Ben e, biraz acele ettiğim için evet kullanamamışım. Arkadaşlar bunu istediğinizi seçin ama e, benden tavsiye, yani ben Facebook'u genellikle pek kullanmıyorum. Ay, Chrome'da izin isteği giriş parası. Arkadaşlar bunu isterseniz e, kabul edin, isterseniz e, etmeyin. Ben kabul ediyorum. Kullan çünkü bir şey olmaz. E, buradan Chrome'u siliyorum. Bu e, siz tabii ki de şey yaparsınız. Bu pek önemli değil. Bunları silmeniz pek önemli değil arkadaşlar. İsteyen siler, isteyen silmez. Onu bir pek şey değil. Arkadaşlar şimdi asıl gelelim Game Guardian'ı kurma. Söyleyemediysem kusura bakmayın. Biraz arkadaşlar geç çekiyorum video, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bu otomatik olarak yüklenecek. Evet, aç diyoruz.
Arkadaşlar yükleme modu e, biz otuz iki bit indirdiğimiz için altmış dört bit e, sanal alanlarda otuz iki bit oyunlarda hile yapmak için ilk baştakini seçiyoruz. Arkadaşlar bunu sakın atla demeyin. E, Game Guardian yanlışlıkla e, yanlış kurulabilir. Hani açmayabilir. Eğer arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz zaten e, Game Guardian kurduğunuzda e, Car Parking gözükecektir. Eğer e, web nokta haber'den indirdiyseniz ya da otuz iki bitte oyun varsa indirdiğiniz yerden. Açalım arkadaşlar şimdi hemen. E, arkadaşlar bu bende U Z M olarak geldi. Evet. Sizde başka bir şekilde gelebilir. Yani ona takılmayın. Tamam diyeyim arkadaşlar. Kaldırmak, evet. Bunu tamam deyin. Eski Game Guardian'ı e, şey yapıyor. Rootsuz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu size şey yapacak ama gitmeyin. Parallel Space'e geliyorsunuz. Uygulama ekle diyorsunuz. Car Parking ve bunları hemen kaldıralım. Car Parking ve e, şeyi yüklüyorsunuz. E, Game Guardian'ı ekliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi burada yapmanız gereken, ben oyun sesini kısayım komple. E, fazla ses gelmesin. Arkadaşlar şimdi Game Guardian'ı tıklıyoruz. Sizin için bu sırada yeniden sildim arkadaşlar. Tamam. Evet, tamam diyoruz arkadaşlar. Bu ekranda gözükmesi için arka planda e, hani hilelerinizi daha e, şey yapmak için bunu yeniden başlatın deyin arkadaşlar. Reklamda çıkması zaten şaşarım. Giriyoruz. Arkadaşlar bunu komple izlemeniz lazım. Hemen böyle atlaya atlaya izlerseniz yapamayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi burası geliyor. Siz her Game Guardian'ı açmaya çalıştığınızda başlat tuşuna basacaksınız. Yani şuradaki başlat tuşuna. Başka hiçbir yere basmayın arkadaşlar. Tamam mı? Başlata basıyorsunuz ve bu ne ya? Gördüğünüz gibi Parallel Space şu an, ay, Parallel Space, e, Game Guardian geldi. Şimdi arkadaşlar oyunumuza giriyoruz. Bu sıkıntı gelebilir. Hemen dert etmeyin. Bu yükle deyin arkadaşlar. altmış dört biti de ne olur ne olmaz şeye indiriyor. altmış dört bit support'u da indirin. E, eğer indirmezseniz Play Store'dan da indirebilirsiniz. Bir dakika. Şey yapmadıysa. Bir dakika arkadaşlar hemen. Arkadaşlar kusura bakmayın, Play Store'dan e, yüklemiyor. Bu sırada Game Guardian'ı kapattım. Çünkü yeniden başlatacağımız için. Bu dosyayı indirin deyin arkadaşlar. Geri e, şeye geliyorsunuz. Yanlış yere tıkladım. Kusura bakmayın. Biraz heyecanlandım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Geri Parallel Space'e indirdiğimiz siteye geliyorsunuz. Yere download the this file diyorsunuz. Telefonunuz kasabilir arkadaşlar biraz. Arkadaşlar buradan altmış dört bit support'u da indiriyorsunuz. Eğer açmazsa.
Tamam. Eğer açmazsa arkadaşlar altmış dört bit support'u da indirin. Açarsa da zaten sıkıntı yok. Evet, şu an altmış dört bit support'umuz da yüklenmiş oldu. Şimdi arkadaşlar buradan Parallel Space. Bir dakika. Hangisi bu? Buydu büyük ihtimal. Bir dakika. Hangisi bu Parallel Space? Hangisi gerçek lan? otuz iki o zaman hangisi gerçek lan? Bir dakika. O zaman burada değil. Bu burada bir yerde. Bu o zaman. Aynen. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, şu an Parallel Space'imizi açıyor. Biraz heyecandan arkadaşlar yanlış yapmış olabilirim. Kusura bakmayın ya. Reklamına da verme be kardeş. Anladım, para kazanıyoruz da yani yapmayın be. Arkadaşlar şimdi giriyorsunuz. Bu sefer arkadaşlar hiçbir sıkıntısız e, gözükecek. Kafanızı karıştırdıysam arkadaşlar çok özür dilerim. Biraz acele ediyorum çünkü. Evet. Evet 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 bir sene verdik. Ha bir dakika, Game Guardian gitti çünkü yeniden başlatacaktık onu biz. Evet, açılıyor. Bir dakika. Ee, ben açılmasını istemiyorum ama. Çünkü Game Guardian'ı açmadık daha. Evet, Parallel Space'e yerine. Kusura bakmayın arkadaşlar, telefon kasabilir yani. Uygun bekle bir şekilde kapandı. Tamam. Arkadaşlar bunu yok saydın. Eğer size gelirse. Ben de geldi, sıkıntı olmaz o. Hemen buradan Car Parking'e giriyorsunuz. Bakalım e, algıladı mı? Evet. Gördüğünüz gibi buradan Car Parking'i seçiyorsunuz ve oyunda hilelerin hepsini yapabilirsiniz. Game Guardian'da hileler. Gördüğünüz gibi, hatta görmediyseniz tıklıyorum üzerine. Bakın, Car Parking çıktı. Arkadaşlar kusura bakmayın, kafanızı karıştırırsam cidden ben e, kafanızı karıştırmak istemezdim. Biraz heyecandan yani. Çünkü bu Game Guardian videosunu çekmek istiyordum ama bir türlü zaman bulamadım. Şimdi e, bugün nasipmiş. Şimdi açılsın. Arkadaşlar bu sırada klonlamayı yapmayı unutmayın yani klon, klonlamasız olmaz. Yüklediğiniz Car Parking'i oraya ekleyeceğiniz, bu kadar.
Oyunu klonladığımız için biraz geç açıyor. Ama sizde bu sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Direkt çık çık açacak. Yani biraz oynadıktan sonra ilk başta böyle yapabilir. Evet. Geldi. Karopet mesela Exo. Gördüğünüz gibi e, hile aktif yani. Çünkü hileye klonladığınız adı üstünde. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.